Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şeyimizi düzenleyeceğiz. Makyaj dolabımızı şöyle gördüğünüz gibi dağınık. Burası benim anneannemgildeki makyaj dolabım. Ve ben de buradayım. Anneannemgilin evinde şuradan görüyorsunuz. Şimdi ilk olarak şuradan başlayacağım. Evet, buradan başlayacağız. Şöyle kırmızı rujlarımız var bir sürü. Şu anda hepsini çıkartamayacağım. Bir de şuralarda var. Ben ilk baş şurayı bir düzene sokup geliyorum. Evet, şöyle topladım. Şimdi kapağını örtelim. Şurayı da boyadım. Arkadaşlar şu anda bu gördüğünüz tablet anneannem bile bıraktığımız tablet. Yani böyle tabletin küçücükmüş falan diye bahsetmeniz etmeyin. Bu tabletim koskocaman. Telefonum falan da var. Ben tabletten çekmeyi tercih ediyorum. Bu tablet anneannemin bir tablet. Evet, topladım. Şimdi şuradan şeyimizi çıkartalım. Süngerimiz. Şöyle. Bunu bir kabına koyalım. Ben normalde kapların hepsini atıyorum. Öyle şey değilim. Yarısı böyle çikolatasını bir ısırık alır, dolaba koyar, sonra yarın yer öğlenlerden değilim. Ama bu çok kirleniyor arkadaşlar. O zaman bunu kabına mecbur yapmak zorundayım. Şurada böyle fazlalıklar var. Ben video çok olmasın diye şurada da bir tane ruj kaçırdım. Onu da koyarım. Video çok uzun olmasın diye bunları toplayıp geliyorum. Şu gözü toplayıp geliyorum. Arkadaşlar burayı elimden geldiği kadar topladım. Şimdi öbür göze. Burada da şöyle ufak bir kremim var. Ufak olduğuna bakmayın arkadaşlar. Tanesi 500 lira. Şöyle. Bir dakika, şunu kapatalım. Böyle kapattık. Şurada küpelerim falan var. Tam ışık şey arkadaşlar, geç olduğu için ışığımı getirmedim. Şey yanına evde kaldı. Kamera ışığımı. Burada bir gözlüğüm var. Burada da fırçalarım var. Yarısı burada, yarısı evdeki makyaj dolabımda unutmuşum. Normalde ben bunları nasıl yapamam. Burada getirdim şöyle. Bunun bir tane de makinesi var. Dönüyor işte. Bunu ucuna takıyorsunuz. Kendi dönüyor. Ben burayı da yapıp geliyorum.
Arkadaşlar. Allah. <laughs> Tablet düşüyordu valla. Ve makyaj dolabımın en bakın. Şöyle görüyor musunuz? Arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hoşçakalın.